Decimos no al racismo.
Nee tegen racisme.
Non au racisme.
Herkesin hayatına kimse karışamaz.
Abi bana bırak diyorsun, ölüyorsun.
Abi ölümlü Vine çekmeyelim, korkuyorum ben.
Sen barlarda karılarla kızlarla eğlen gez. Ondan sonra anacığım bahçemiz kız bul. Ah sen kız.
Normalde. Aslında olan.
Şu kız bize bakıyor lan.
Kalk kalk spor yapıyoruz.
Ne var oğlum? Uzun versiyonları Instagram'da beklerim.
Sınav başlamıştır.
But first, let me take a selfie.
Sikerim belanı ha yavşak.
Eğer bir kız ağlıyorsa yanına yaklaş, saçını okşa, gözlerine bak ve ona de ki: "Lan niye ağlarsın sümük?"
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
İşleri yapsın dedi. Mehmet Usta kurban oldum bak ustasın işleri sen niye yapmıyorsun hemen bak sana
Acun Bey, beyne giden acı reseptörleri yok bende. Hissetmiyorum. Vur bak bir. Sadece üzülüyorum. Vur dedim diye ne vur?
Ben bunu almak istiyorum ama nasıl taşıyacağım?
Ya tamam abi, çocuk taşır.
Efendim.
Selma orada mı?
Ben Selma, söyle.
Nasıl ya?
Gribim biraz.
Geçmiş olsun canım.
Kapat lan telefonu.
Evet evet. Pardon.
Allah ayısı seni.
Betona basma.
Strike a pose.
Worship like a dog at the shrine of your lies. I tell you my sins so you can sharpen your.
Aşkım ben geldim.
Aşkım.
Hay koçum benim be.
Trakya'da çocuğa ne denir? Şşş, ben bulacağım. Bebek, ergen, evet.
Ya be amına kodumu kızan be.
Mustafa kıza bak, Mustafa kıza bak, Mustafa. Mustafa kıza bak. Mustafa kıza bak.
İki buçuk milyar maaş benim aracımın mazotuna Hı. sanmıyorum yetebileceğini.
Şuman götüne. Kör müsün be, kör müsün?
Körüm. Mesela nasıl körsün anlatsana biraz. Bu kaç mesela? Kaç?
Oha bunu bana mı aldın? Oo aşkım ciddi olamaz. Aşkım aşkım. Ah, neyse düzeldim.
Be careful man. Hayır yani. Ayıkta kalalım da sonra sıkıntı çıkmasın birader.
İyi günler. Kıymalı pide yapıyor musunuz? Biz yapamıyoruz. Nasıl yapıyorsunuz amına koyayım?
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne?